20 Ağustos da Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın imzaladığı kararla köprüyü mevcut haliyle devralacak Ulaştırma Bakanlığı'na 700 milyon liralık bir kaynak aktarıldı. Bu Adana'mızda sevinçle karşılandı. Çünkü hükümetimizin Adana'ya vermiş olduğu en büyük desteklerden, yardımlardan bir tanesiydi. Ve rekabet koşulları fazlasıyla sağlanıp 700 milyon liralık bir proje 492 milyon TL'ye Türkiye'de önemli firmalarımızdan biri ihaleye hak kazandı. Ekim 2020'den bu yana da bu projemiz hız kazandı. Adana'mızın trafiğine kolaylık ve çözüm olacak bu proje elzem hale gelmiştir.
Köprünün taahhütünü üstlenen firmanın da süresinden önce bitireceğine inanmaktayız. Bildiğiniz üzere Türkiye'nin en uzun dördüncü köprüsü. Günde 60 bin araç geçecek. Şehir hastanesinden dolayı bu bölgede çok fazla trafik yükü oluştu. Bu köprü 24 ayaklı. Ana arterleriyle beraber 1800 metre uzunluğunda, su üzerindeki 900 metrelik uzunluğu var. 40 metre genişliğinde. Bu projemiz Sayın Cumhurbaşkanımızın desteğiyle Adana'mızın trafik yükünün tabiri caizse beli kırılacak. Ama burada Büyükşehir Belediye'mize de çok iş düşmekte. Ana arterleriyle beraber dışarıdaki karşılaşacak köprü giriş ve çıkışlarındaki karşılaşacak trafiği de azaltacak bir ön çalışma yapması gerekiyor. Bunu da Büyükşehir Belediye'miz en hızlı şekilde yapacaktır. Buna da inanmaktayız. 2023 Ocak ayında bitirilmesi hedeflenmekte. Ancak şu anda köprünün yavaş ilerlemesi söz konusu değil ve bu sadece ayaklar bittikten sonra köprünün hızlı bir şekilde bitirileceğine inanmaktayız. 2023 Ocak ayında süresi biten firma 2022'nin benim tahminim sonlarına doğru tamamlanacağına inanmaktayız.